Yıktı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Basın duyurdu, kalben hissettim acıyı. Salladı deprem 85 milyonun gözü yaşlı. Şiddetli vurdu deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Saat 4:17 zelzele salladı ana vatanı. Kimi yaralı, kimi enkazın dibinde kaldı. Yavrular ana baba diyerek yürek dağladı. Zelzele vurdu Güneydoğu Anadolu'yu. Dünyayı yerinde oynattı bu büyük zelzele. Kimi ağladı, kimisi dizine vurdu. Ya Rab, bak şu hale. Çekmişim bunca çile, nice çileler duruyor önümde. Deprem salladı Güneydoğu Anadolu'yu. Koca dağı deviren ilahi hikmete olmuşum şaşkın. Binaları yapan müteahhitler ne kadar pişkin. Sarsıntıların geneli olur sonbahar ile kışın. Yıktı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Öldüler sevdiklerim, gözyaşım kalmadı ki aksın. Umutlarım depremle gömüldü, bir güç yok ki çıkarsın. Gökyüzünde melekler yas bağladı, felek ağlasın. Deprem yere gömdü Güneydoğu Anadolu'yu. Güneydoğu Anadolu deprem vurdu dalga dalga. Gözlerim yaş dolu, içim hicran bağladı, kalbim yara. İlahi ferman bu imiş, ölüme bulunur mu çare? Artçılarla salladı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Yavrular öldü, sönük ocaklar dumanı tutmaz. Ana babalar figan eder, gözlerinde yaş bitmez. Umudu bağladım Mevla'ya, umutlar kesilmez. Deprem şiddetli vurdu Güneydoğu Anadolu'yu. Binalar yıkıldı, enkaza dönüştü yuvalarımız. Cesetler yan yana dizildi, ateş sardı yüreğimiz. Dünyanın ömrü uzun, asıl kısadır ömrümüz. Yüreklerde yıktı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Tabutlar yan yana konuldu musalla taşına. Bir gelinlik sardılar şu tabutun başına. Ecel geldi mi Mevla bakmaz insanların yaşına. Deprem derinden salladı Güneydoğu Anadolu'yu. Sabahın seheri 2023 kıyamet koptu, oldu zelzele. Sanki mahşer kuruldu, 85 milyonda oldu velvele. Herkes yavrusunu arar, yavrum nerede? Deprem acımadı, vurdu Güneydoğu Anadolu'yu. Afet yıktı ekilen bağ bahçe, kalmadı üzüm. Çok acı çektim, acılara dayanmadı gözüm. Felek yıktı yuvaları, artık kalmadı sözüm. Deprem böyle vurdu Güneydoğu Anadolu'yu.
Kalem yazdı deprem, böyle geçti tarih sayfalarına. Ana babalar öldü, yetimlerin yüreği yara. Bu afet nice civan aldı, bakmadı kara kaşa. Kökten söktü deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Deprem vurdu çizgisini çektiği yerleri. Çöktü bağ bahçe, bülbül terk etti gülün bahçesini. Ölenlerin mezarına kimlikler tek tek yazıldı. Yaktı yıktı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Karla karışık sağanak şeklinde yağıyor yağmur. Sağa sola koşar insanlar, bulmadılar sıcak yer. Ya Rab, biz insanlara hayırlısını ver. Yüreklerde yaktı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Kim bilir kaderin cilvesi bize neler getirir? Başa gelen ne ise tek tek çekilir. Kul dara düşerse Allah'ın ipine sarılır. Deprem böyle vurdu Güneydoğu Anadolu'yu. Bütün dünya yayıldı bu acı haber. Yavrular öldü, tabutları sıra sıra dizdiler. Ah çektik görenler gözyaşlarını döktüler. Temelden sarsıttı deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Ah vefasız dünya, nice çektik senin elinde. Islah et nefsimizi ya Rab, nefsimiz düşmesin dile. Peygambere kalmadı dünya, elbette kalmayacak sana. Deprem şiddetli salladı Güneydoğu Anadolu'yu. Ey mübarek, hep kara kışa mı denk geleceksin? Yüreğimi yakar, gözlerinde yaş mı akıtacaksın? Kaderimde yazılanı mı bana tek tek çektireceksin? İşte deprem böyle salladı Güneydoğu Anadolu'yu. Kiminin canı yok, kiminin malı, ülkemiz yürekten yaralı. Nice ocaklar söndü, gelin milletçe saralım yaraları. Ya Rab, bir daha tattırma bu millete böyle acıyı. Çok şiddetli vurdu deprem Güneydoğu Anadolu'yu. Mazhar'ın yüreğinde filizlendi deprem yarası. Bu gibi afetler Allah'tandır, bulunmaz ki çaresi. Deprem derin açar insanlarda yürek yarası. Çok şiddetli salladı deprem Güneydoğu Anadolu'yu.